Buyursunlar efendim. Tavşan kanı oldu vallahi hocam.
Sağ olasın İko.
Afiyet olsun. Yanına bir şeyler ister misiniz hocam? Öznur herhalde ikram getirmemiş.
Yok getirme. Otur biraz sen de.
Oturayım mı?
Evet otur İko. Sanki hiç karşılıklı oturmamışız gibi. Oturmuyor muyuz hiç karşılıklı?
Oturuyoruz.
E işte otur.
Oturuyoruz tabii.
Hmm. Ha İko. İko senin kızın nerede? Ne yapıyor? Bak onca zamandır burada işe başladım. Bir hayırlı olsuna gelmedi.
Ya hiç sormayın hocam. Çalışma telaşından mı desem, şimdiki gençlerin huyundan suyundan mı desem, ne desem bilemedim vallahi.
Yok yok İko. Hayırsız senin kız belli. Ay yoksa sen mi davet etsen? Hani çekinebilir filan. Arayıp buyur mu etsen sen? Ha?
Aslında olur hocam. Sizi de pek sever. O zaman ben bir arayıp...
İlknur! İlknur!
Bismillah.
Ne yapıyorsun? Bir sakin olur musun?
Ozan mı o?
Ozan. Dayıcığım. Ozan.
Nerede o? Ha? Nerede? Ha? Senin o aşağılık kızın nerede?
Ozan, Ozan ne yapıyorsun?
Yapma!
Ya?
Nerede?
Oğlum
Nerede? Zeliş nerede?
Gel.
Geç şöyle.
Geç.
Geç şöyle.
<coughs> Deli misin sen be? Manyak!
Nerede diyorum sana? Nerede? Bana tuzak kuran, kardeşime tuzak kuran o yılan nerede? O otel köşelerinde eskortluk yapan kızın nerede?
Bana bak! Ağzını topla, beynini dağıtırım senin.
Dur, otur, otur.
Ne diyorsun?
Ümit abi Ozan'ı tut. Yeter tamam, yeter, yeter. Otur şuraya. Otur şuraya. Otur Ümit abi sen tut Ozan'ı. Yeter.
Tamam. Tamam kahraman, tamam.
Hocam, bu hangi cesarette sizin evinizde bana saldırıyor, kızıma saydırıyor?
Telefonunu ver İko.
Ne?
Hemen şimdi telefonunu ver İko. Hayati al şu telefonu.
Hocam.
Şifreyi öğren, mesajlara bak. Kız da ararsa açıyorsun.
Hocam, kurbanınız olayım. Benim kızım ne yaptı? Ne olur bir şey söyleyin hocam.
Öznur!
Koş kızım koş. Al götür şunu gözümün önünden.
Hocam elinizi ayağınızı öpeyim. Yalandır, iftiradır. Bu size ne anlattı bilmiyorum ama yalan hocam, iftira. Var ya seni geberteceğim. Görürsün sen. Seni geberteceğim elimle.
Sen, sen, sen hiç elini kirletme.
Elimle boğazlayacağım seni.
Senin kızın gene kiralık bir katil bulur. Behram'a yaptığı gibi vurdurur, olur biter. Sen merak etme.
Ne? Ne diyor hocam bu?
Tamam Ozan, Ozan tamam yeter.
Ne diyor?
Hadi.
Yıkıl karşımdan. Yıkıl!
Hadi. Hadi.
Hadi sen git artık.
Yanında kalayım abla. Hem belki dertleşiriz, iyi gelir.
Yok yok. Sen git sağ ol. Ben biraz gözlerimi kapatıp dinleneceğim.
Ama benim içime sinmez ki böyle abla.
Kızım. Yalnız kalacağım.
Tamam. Ama bak eğer konuşmak istersen beni çağır, olur mu?
Tamam tamam hadi. Hadi hadi. Öldürecekler. Öldürecekler. Vallahi de öldürecekler. Billahi de öldürecekler. Öldürecekler.
Allah aşkına anne ne çok seviyormuşsun oylumu ya.
Oğlumu değil. Oğlumu değil. Seni öldürecekler gerizekalı.
Ne diyorsun?
Sen Behram'ı vurdurtmuşsun. O saf salak. Kocan olacak mendebur onları inandırmış öyle zannediyorlar. Allah'ım ya. Allah'ım boyu devrilsin inşallah. Ellerimle boğacağım ya. Ellerimle boğacağım.
Allah kahretsin. Nereden anladılar? Oylum görünecekti, göründü de Ozan mesaj atmıştı. Ben nerede hata yaptım?
Zeliş.
Anne.
Zeliş sen ne yaptın?
Anne.
Zeliş. Zeliş sen ne yaptın? Zeliş sen ne yaptın? Zeliş, Zeliş ne yaptın?
Anne mecbur kaldım, mecbur kaldım. Öldüreceklerdi beni, mecbur kaldım. Mecbur kaldım. Bırak şimdi bunu. Şu anda aşağıda beni öldürmenin planlarını yapıyorlar. Ben ne yapacağım? Burunlarının dibindeyim anne.
İzin vermem annem. Yok, yok, yok izin vermem.
Kurtaracağım ben kızımı.
Anne nasıl yapacaksın? Beş kuruş paramız yok. Koca aşiretin elinden nasıl alacaksın? Ben bittim anne, ben bittim.
Zeliş. Niye be Zeliş? Kendi ağzında söylüyorsun annem. Koca aşiret diyorsun. Sen niye koskoca aşiretin başındaki adamı çıldıracağım.
Anne. Anne mecbur kaldım. Öldürecekler beni.
Hayır, yok, yok, yok annem. Yok, ben bir yolunu bulacağım. Ben hep bir yolunu bulurum. Bulacağım bir yolunu, kurtaracağım seni. Sakın çıkmayacaksın bu odadan. Telefonun nerede senin telefonun? Kapalı mı? Açılmayacak o telefon. Tamam mı? Annem. Bulacağım ben bir yolunu. Kurtaracağım ben kızımı. Annem.
Ozan sen niye böylesin? Hayır, kadını aldık karşımıza, oturttuk. Ağzından laf alacağız. Daldın içeriye, yapıştın boynuna. Söyler mi kadın anne oğlum o anne? Öleceğini bilse söylemez.
Bakın ben, ben düşünemedim. Haklısınız. Tutamadım kendimi. Yani sizin oğlunuza sebep oldu. Benim hayatıma. Az kalsın kardeşimin hayatına sebep olacaktı.
Koynunda yılan beslemişsin ha Ozan?
Öyle.
Ya Ozan peki nerededir bu Zeliş? He? Ne bileyim yani bildiğin bir eşi, dostu, tanıdığı falan varsa sen çıkar isimleri gidelim tek tek bakalım ya.
Yok, yok bilmiyorum, bilmiyorum Kahraman. Yani bir ben vardım yanında, bir de Yeşim vardı zaten. Yeşim'le ipleri kopardılar. Yani bir annesi kaldı işte gelebileceği.
Ozan, annesi yanımızda, gözümüzün önünde. Ama bu kız dışarıda işsiz, güçsüz, yapayalnız. Yani illaki sığınacağı bir liman arayacak. Yani birine gidecek.
Biz de polise teslim edeceğiz, değil mi? Onlar neredeyse bulup hakimin karşısına çıkaracaklar.
Benim, benim karşıma çıkmasın mı Nazan? Ha? Oğlumu vurdurtan o benim gözümün içine bakmasın mı?
Bakmasın teyze, çıkmasın da karşına. Soğukkanlılığını koruyabilecek misin sen? Ha? Haklıyken haksız duruma düşmeni istemiyorum. Kanun var, nizam var.
Var, var Nazan. İyi ki de var, iyi ki de var. Ha sahi, kanun nizam derken Hakim Hanım, senin mahkemede işin gücün yok mu kızım? Kalk işine gücüne bak.
Yok, raporluyum. Niye raporluyum biliyor musun? Sizin başınızda durabilmek için.
Ne yani Nazo, bekçilik mi yapıyorsun bize?
Evet, bekçilik yapıyorum. Sonuna kadar da yapacağım. Baksana iki iken üç oldunuz.
Ya Ozan benim kontrolümde Nazo. Sen merak etme.
Benim kontrolümde diyor. Ha, demin gördük. Sapla tas.
Ya teyze.
Babam.
Ne olmuş babana?
Babama kendini affettirmeye çalışacak.
Ozan.
Dur!
Bir dakika.
Dur! Hey heylenme gene.
Ozan dur arama. Gidelim yüz yüze konuşalım. Ee, Zeliş babanın yanındadır falan. Uyanmasın şimdi. Tamam?
Tamam. Tamam, tamam.
Hadi, hadi.
Hadi hadi.
Sen nereye?
Ne demek ben nereye?
Sen gelmiyorsun Nazan.
Ben geliyorum. Başınızda bekçi olması gerekiyor ya, geliyorum ben de.
Nazan, arabanın tekerini sıktırma bana.
Ozan, Ozan bir dur dayıcım ya. Dur, dur bir ya. Ozan bir laf dinler misin ya dayıcım? Ozan. Ya Ozan. Dayıcım dinliyor musun beni? Sakin olur musun Ozan? Tamam, tamam, tamam.
Kim bu ya?
Tamam yavaş ya Ozan, tamam yavaş.
Azra bir bakar mısınız?
Geldim, geldim. Ozan, bir şey mi oldu?
Ozan ya Allah Allah.
Ozan niye böyle çalıyorsun kapıyı?
Nerede o? Ha? Nerede? Baba sen mi saklıyorsun yoksa onu? Nerede?
Ne, kim nerede? Ben kimi saklıyormuşum?
Zeliş, Zeliş. Nerede Zeliş?
Zeliş mi?
Baba cevap ver. Nerede Zeliş?
Oğlum ne bileyim ben Zeliş'i. Kendi karını bana mı soruyorsun sen?
Bana bak, saklıyorsanız ondan bin beter ederim sizi.
Mualla Hanım niye saklayalım Zeliş'i? Hem siz niye celalleniyorsunuz böyle? Bir şey mi yaptı kız?
Zeliş!
Ozan!
Zeliş!
Ya Dingo'nun ağrı mı burası be?
Ozan! Yok dedim oğlum, yok. Nereye gidiyorsunuz ya?
Dağ başı mı burası?
Zeliş!
Ozan dedim.
Dayıcım ya bir dur ya.
Ya çıkın gidin evimden hemen!
Ne yapıyorsunuz siz ya? Yok dedim.
Ya siz laftan anlamıyor musunuz? Yok Zeliş!
Ozan! Oğlum yok! Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun Mualla? Ne yapıyorsun?
Hemen çıkıp gidin evimden hemen!
Zeliş çık ortaya yoksa çok kötü olacak.
Delireceğim vallahi delireceğim, yok!
Ozan, Ozan.
İnanmıyor musunuz? Ozan saçmalama. Ümit ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Çıkın şu evden!
Yok dedim size, yok!
Zeliş meliş yok! Çıkın odamdan hemen!
Ozan, Ozan hadi dayıcım. Hadi. Hadi.
Allah Allah!
Yok işte ya teyze, baktık her yere.
Nerede o zaman bu Allah'ın belası? Nerede?
Yok işte, yok.
Baba, baba bak Zeliş seni aradı mı? Mesaj attı mı sana? Ya bir iletişim, bir, bir, bir irtibat kurdu mu seninle?
Kurmadı oğlum, kurmadı. Bin defa mı söyleyeceğim, ben bir şey bilmiyorum.
Bana bak. Seni aradı mı? Yerini yurdunu biliyorsan söyle.
Beni de aramadı.
Peki siz cümbür cemaat niye arıyorsunuz? Bu kız bir şey mi yaptı?
Behram'a vurduran Zeliş'miş baba.
Ne?
Anladın mı şimdi niye aradığımızı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zeliş nasıl vurdurmuş Behram'ı?
Basbaya. Ya tetikçi tutup vurdurmuş işte. Ya hem de suç oylumla benim üstüme kalsın diye plan yapmış bir de ya.
Plan mı yapmış? Nasıl yapmış?
Ya benim, benim telefonumdan oyluma mesaj atmış. Tamam mı? Güya, güya benim birine borcum varmış. Ya oyluma para hazır. Anneme çaktırmadan şu parayı şu adrese götür ver demişim ben. Ya oylumu yolladığı adam tetikçiymiş ya meğer. Ya parayı götürünce de kameralara yakalanmış, görmüşler. Ya bu kız suçu bizim üstümüze yıkmak için bildiğin tuzak kurmuş ya, tuzak kurmuş. Yani ya ben inanamıyorum ya, hala inanamıyorum.
Tamam, tamam dayıcığım, tamam sakin.
Kahretsin, Allah kahretsin.
Ee İko? Yediğin içtiğin senin olsun. Nerelere gittin? Kimlerle görüştün? Onu anlat bakalım. İko, sağır mı oldun, dilsiz mi? Sana bir soru sordum, cevap versene.
Tarık Bey'in ofisine gittim hocam.
Ha? Sesi gitmiş bunun Ensar. Ne dedi? Ben duymadım.
Tarık Yenersoy'un ofisine gitmiş hoca hanım.
Aa, niye gitmiş? Ne demiş Tarık Bey'e? Onu da bir sorar mısın sana zahmet?
Tarık Yenersoy'un ofisine neden gittin diye soruyor hoca hanım.
Duyuyoruz herhalde.
Ben Tarık Bey'in ofisine niye gittim biliyor musunuz hocam?
Niye? Bilmiyorum, yok. Onu soruyorum ya zaten İko. Niye gittin?
Şimdi benim kız Tarık Bey'in gelini ya. Yani Zeliş, Zeliş'in kayınbabası ya Tarık Bey.
Evet.
Belki onu aramıştır, belki yerini biliyordur diye sormaya gittim hocam.
Hmm. Sen annesi olarak kızının yerini bilmiyorsun. Tarık Bey nereden bilecek?
Hocam belki sokakta kalmıştır, parasız kalmıştır, ne bileyim bir ihtiyacı olmuştur, kayınpederini aramıştır diye düşündüm. O yüzden ona sorayım dedim.
E ne dedi o kart horoz? Aramış mı Zeliş onu?
Yok hocam, ulaşamamış. O da aramış, telefonu kapalıymış.
Hmm, o da ulaşamamış. E bari Tarık'a şey deseydin, sizi ararsa lütfen bana hemen acilen haber verin falan deseydin, dedin mi?
Dedim hocam, demez miyim? Ne olur dedim Tarık Bey, hayat memat meselesi. Eğer sizi ararsa mutlaka bize bilgi verin dedim.
Aferin, aferin. İyi İko, hadi sen işinin başına. Hatta bana sade bir kahve yap.
Hemen hocam. Kuş lokumu da ister misiniz hocam?
Şahane olur.
Peki.
Ensar, şunun üzerinden gözünüzü ayırmayın. Her adımını takip edin.
Baş üstüne hocam.
Anne Allah aşkına anahtarı niye alıyorsun? Beni kilitliyorsun buraya hapis gibi.
Allah Allah, ne yapsaydım? Mualla gelse niye kilitli kapı dese, aç kapıyı dese ne diyeceğim? Ben içeriden kilitledim dışarı çıktım hocam mı diyeceğim?
Nereye kayboldun sen sabah sabah?
Dışarı çıktım, hava aldım biraz.
Hava aldın, dolaştın anne. Anne ben burada canımla uğraşıyorum ya. Beni burada yakalasalar yok ederler, yok. Sen hala kızımı kurtaracağım diye düşüneceğine...
Düşünüyoruz herhalde. Düşünüyoruz. Zeliş, ben seni yurt dışına kaçıracağım.
Yurt dışına kaçıracaksın.
Evet.
Nasıl yapacaksın anne? Beş kuruş paramız yok. Kolay mı o işler öyle?
Halledeceğim diyorum Zeliş ya. Allah Allah.
Nasıl diyorum anne, pasaportum bile yok yanımda.
İko, İko neredesin? Gel buraya.
Bensiz beş dakika duramaz. Ben bir gideyim bakayım, hemen dönerim.
Anne, anne dur Allah aşkına. Nasıl olacak diyorum.
Şşt, kadın duyacak. Kızım halledeceğim ben. O iş bende.
Ya anne ben canımla uğraşıyorum burada. Dur şuraya.
Beni bir dinle. Ben bir yolunu buldum. Tamam mı?
Mualla'nın sağ koluna bak. Üç kuruş parayla kesiyor.
Gökte ararken yerde buldum seni. Demek burada saklıyordu annen seni ha? Bravo. Behram Dicleli'yi vurdur. Mualla Dicle'nin evinde saklan. İyi cesaret. Tam bir deli cesareti, tam. Senin kafan çalışmıyor mu kızım? Ha? Hiç düşünmedin mi? Behram'ı vurdurursam annesi yakamdan düşmez. Burnumdan fitil fitil getirir demedin mi? Ha? Aşiret beni sağ bırakmaz. Lime lime eder demedin mi?
Çekil yolumdan. Çekil yolumdan bak çok kötü olur.
Hı, ne olacak? Beni de mi vuracaksın? Vur hadi. Sen de o yürek varsa bas o tetiğe. Bas!
Zeliş, Zeliş ne yapıyorsun sen kızım? Kızım sen ne yapıyorsun?
Anne sakın karışma. Sakın karışma. Çekil yolumdan.
Bassana tetiğe. Vur hadi. Vur!
Bırak beni gideyim.
Hesabı ödemeden nereye gidiyorsun?
Zeliş yapma. Katil olursun annem.
Anne karışma. Çık odaya. Çabuk çık odaya.
Duydun mu Eko? Çekil yolumdan diyor kızın. Karışma bence. Dur bakalım ne yapacak? Acaba o tetiğe basabilecek mi? Basamayacak mı? Bana sorarsan basamayacak. Çünkü korkak.
Vururum seni, öldürürüm seni.
Zeliş yapma! Vursana hadi. Vur! Katil!
Anne.
İko, İko aç gözlerini. İko bana bak gözlerine. Hayır, hayır. İko. Yardım edin imdat!
Hoca hanım iyi misiniz?
Koş ambulans çağırın çabuk. İko, İko aç gözlerini İko.
Alo, acil bir ambulans istiyoruz.
Aç gözlerini.
Yaralımız var.
İyileşeceksin. İko bak gözüme bak İko.
Ne oluyor ya?
İko. İmdat!
Aa, aa.
Teyze.
Ambulans çağırın çabuk.
Ne oluyor ya?
Teyze ne oluyor?
İko.
Ne oldu?
Ne oluyor ya?
Ambulans çağırdınız mı?
Kim vurdu?
İko
Çağırdık hoca hanım.
Ne?
bana bak.
Ne oldu? İlknur?
Kim vurdu ya?
Zeliş vurdu Zeliş.
Ne oldu?
İko.
Çekil çekil, ne oldu? Yaşıyor.
Koş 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 yardım et bir şey yap.
Ben ne yapayım, doktor muyum ben?
Kızım yıllarca tıp okudun bir şey yap kadın ölüyor.
Hadi İlknur, duyuyor musun beni? Bu... Kanaması var hadi. Ensar tut şunu, bastır bastır. İlknur, İlknur. Ey battaniye Öznur, Öznur battaniye.
Koş koş battaniye getir.
Bas şuna, bas bas bas.
Koş.
Duyuyor musun beni?
Çabuk.
Geliyor mu ambulans?
Yolda Nazan Hanım.
İko aç gözlerini İko.
Üstünü ört, üstünü ört.
Çabuk. İko. İko. İko aç gözlerini. İko.
Ben C P R yaptım ama nabız hala çok düşük.
Tamam, monitorizasyona başlayacağım hemen.
Tamam.
Bir dakika bir dakika ben geliyorum.
Tamam ben de gelirim birazdan.
Tamam.
Kimi arıyorsun?
Ozan'ı, Zeliş'in kocası sonuçta.
Ensar Zeliş nerede? Niye bakıyorsun oğlum? Zeliş nerede? Ha? Lan Behram'ı vuran kız evimize geliyor, silah çekiyor. Kaçırıyor musunuz oğlum elinizden? Nerede oğlum Zeliş? Ne yapıyorsunuz lan siz?